Televizyonda bağırıyordu sizinkiler.
Ne bağırıyordu?
Açın camları, açın pencereleri. iki bin yirmi birde doğalgaz bedava, bedava diyordu. Ne oldu?
Bu arada hani bizim Karadeniz'deki doğalgaza ne oldu, ben onu merak ediyorum ya.
Hadi yap. Hadi yap. Yap. Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi. Gaz rezervimiz yedi yüz on milyar metrekübe ulaştı. Birinci müjdemizi açıklıyorum. Vatandaşlarımızın evlerindeki mutfaklarında ve sıcak su tüketiminde kullandıkları doğal gazı bir yıl süreyle ücretsiz veriyoruz. Allah'ın izniyle Karadeniz doğal gazını ateşliyoruz ve milletimiz artık kendi gazını inşallah bundan sonra kullanmaya başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Daha azametli göreceğiz. Eyvallah. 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 Hayırlı olsun. seksen beş milyonumuza hayırlı olsun. Rabbim bizlere bu günleri de nasip etti. Bereketi bol olsun inşallah. Bol olsun.